Merhabalar, ben Ece Yıldırım. Eylül ayında yine harika Kore dizileri vizyona giriyor. Şimdi bunlara birlikte göz atalım. Lost, 40 yaşında bir kadın ve 27 yaşında bir adam etrafında dönen bir hikayeyi anlatıyor. 40 yaşında olan bir kadın hayalet yazar olarak çalışmaktadır ve hayatında hiçbir şeyi başaramadığını düşünmektedir. Hayatı ile ilgili ne yapacağını bilemeyen bu kadın 27 yaşındaki bir hiç olmaktan korkan genç adam ile tanışır. Başrollerinde Jung Dae-yeon ve Ryu Jong-yeol'un olduğu yapım dikkat çekeceğe benziyor. Danny O, gelecek vadeden bir buz hokeyi oyuncusuyken yaralanır ve buz hokeyini bırakmak zorunda kalır. Jeju Adası'ndaki prestijli uluslararası bir okulda öğretmen olarak çalışmaya başlar. Yakışıklı bir öğretmen olan Danny O, okuldaki kadın öğretmenler, öğrencilerin anneleri ve kız öğrenciler tarafından çok ilgi görmektedir ve bu yüzden ortalık karışır. Danny O'nun sırları olan gizemli bir hikayesi de vardır. Başrollerinde Choi Ye-jong, Kim Ji-soo ve Ha-jun var. Wonder Woman. Jo Young-joo bir savcı ve gangster çete liderinin tek kızıdır. Geçirdiği bir trafik kazası ile hafızasını kaybeder ve komadan uyandığında kendine benzeyen bir çebol ailesinin gelini Kang Mina olarak yaşamaya başlar. Bu arada Han Seung-wook bir çebol ailesinin oğludur, İlk aşkını unutamamıştır ve tekrar karşılaşırlar. Başrollerinde Lee Hani ve Lee Sang-young yer almaktadır. The Veil, Black Sun. Han Ji-hyuk, Ulusal İstihbarat Servisi'ndeki en iyi ajanlardan biridir. Meslektaşları tarafından beğenilse de Ulusal İstihbarat Servisi'ni bir krize sokar ve bu olaydan dolayı içeriden birisi tarafından ortadan kaldırılmaya çalışılır. Bir yıl sonra Han Ji-hyuk, kendisinin dipsiz kuyuya düşmesine neden olan haini bulmak için Ulusal İstihbarat Servisi'ne geri döner. Başrolde Nam Kung-min yer almaktadır.
Squid Game. Ki-hoon işinden kovulur. Hayatı perişan bir haldeyken 45,6 milyar wonluk bir ödülü olan gizli bir hayatta kalma oyununu duyar. Oyuna katılmaya karar verir. Bu arada Sang-woo, Ki-hoon'un kardeşi gibidir. Aynı mahallede büyümüşlerdir. Fakir aile geçmişine rağmen Sang-woo, prestijli bir üniversiteden mezun olup iyi bir iş bulsa da şirketinde yaşanan bir kriz nedeniyle zor durumda kalmıştır. Ki-hoon ile birlikte bu gizli hayatta kalma oyununda yer almaya karar verir. Ayrıca cameo rol olarak Gong Yoo'yu da dizinin bir yerinde göreceğiz. Nasıl bir rolde gelecek ben de merak ediyorum. Başrollerde Lee Jung-jae ve Park Hae-soo var. Yumi is Cells. Yumi sıradan bekar çalışan bir kadındır. Duygularını ifade etmekte iyi değildir. Yumi'nin beyninde 200 farklı aşk, şiddet, mantık, iyi ve kötü gibi farklı duyguları temsil eden hücre yer almaktadır. Beynindeki bu küçük hücreler onun için aktif olarak çalışır. Onun duyguları ve sorunlarıyla ilgilenirler. Hikaye bu hücrelerin perspektifinden anlatılıyor ve izleyicilere Yumi ve 3 farklı erkekle olan ilişki durumunu eğlenceli bir şekilde yansıtıyor. Yumi is Cells 5 yıl önce başlamış 512 bölümden oluşan bir webtoon serisi olduğu için herkes tarafından merakla bekleniyor. Başrollerinde Kim Go-eun, Ah Bo-hyun yer almaktadır. Dali and Cocky Prince. Muhak'ta küresel restoran franchise firması Don Don F ve B'yi işleten bir ailenin ikinci oğludur. Şirket bir kamjatang yani domuz kemiği yahnisi restoranıdır. Eğitimi olmasa da para kazanma konusunda mükemmel bir yeteneği vardır. Bu arada Kim Dalri bir sanat galerisinde misafir araştırmacıdır. Prestijli bir ailenin tek çocuğudur. Dalri 7 farklı dil konuşabiliyor ve iyi bir kişiliğe sahip ama yemek yapmak gibi ev işlerini yapmakta pek iyi değildir. Jin Muhak ve Kim Dalri birbirlerinin geçmişini bilmeden tanışırlar. Başrollerinde Kim Min-jae ve Park Yoo-young vardır. 1999 yılında Cho Hyung-in bir dedektif olarak çalışmaktadır. 10 yıl önce karısı bir terör saldırısında öldüğü için onun ölümünü hala atlatamıyor ve ölümünden dolayı kendisi suçluluk duyuyordur. Bir gün küçük bir kasabada meydana gelen bir cinayet davasını araştırırken cinayet davasının bir şekilde karısını öldüren teröristlerle ilgili olduğunu şüphelenmeye başlar. Başrollerde Yoo Jae-myung, Han Ye-ri ve Um Tae-gu vardır.
Gentleman and Young Lady, Ji Young-woo ve Lee Se-hee'nin başrollerini paylaştığı bir drama. Dizi hakkında şu anda herhangi bir fragman çıkmadığı için paylaşamıyorum. Konusu Lee Yong-kook 3 çocuklu bir duldur. Karısının ölümünü hala atlatamamıştır. Park Dandan'ı çocukları için yatılı öğretmen olarak işe almaya karar verir ve ondan hoşlanmaya başlar. Eylül ayında 3 güzel Kore filmi de vizyonda olacak. Bunlara da kısaca birlikte bakalım. Miracle Letters to the President 1988 yılında Jong Kyung küçük bir köyde yaşamaktadır. Köyün içinden geçen bir demiryolu vardır ama tren istasyonu yoktur. Jong Kyung'un hayat boyu hayali köyünde bir demiryolu durağına sahip olmaktır. Güney Kore Başkanı'na düzinelerce mektup yazmak da dahil olmak üzere bir istasyon inşa etmek için farklı yolları dener. Park Chung-min, Lee Sung-min ve Yuna'nın başrolde oynadığı bu filmi izlemek için sabırsızlanıyorum. On the Line Voice filmi 15 Eylül'de yayında olacak bir film. Byung Yo-han ve Kim Mo-yeol başrollerde. Logosuna baktığımda Voice dramasını yapan kişilerin yaptığını düşünüyorum bu filmde. Çünkü yine sesli kimlik avıyla ilgili bir durum söz konusu. Sojun bir sesli kimlik avı suç grubunun kurbanı olur. Her şeyini kaybeder. Sojun daha sonra Çin'deki sesli kimlik avı grubunun merkez ofisini bulmaya çalışır. Orada kimlik avı planlayıcısı Pro Kwak ile tanışır. Snowball: The Best Life Eylül ayında yayına girecek ama dünya prömiyeri Ekim ayında Busan Film Festivali'nde yapılacak olan kitaptan uyarlama bir film. Kangi, Aram ve Soyoung sınıf arkadaşları ve yakın arkadaşlardır. Hep birlikte takılırlar. Kızlar özel bir planları olmadan evden kaçmaya karar verirler. Paraları biter bitmez de kendileri için en iyi olduğunu düşündükleri seçimler yaparlar. Ancak seçimleri onlara zarar verir ve aralarındaki yakın ilişki dağılır. Başrollerinde Bang Min-ah, Shim Dal-gi ve Han Sung-min yer almaktadır. Bu film muhtemelen bir sanat filmi olduğu için çekimleri de bana çok farklı geldi. İzlediğinizde umarım siz de keyif alırsınız. Eylül ayında vizyona girecek olan Kore dramaları ve filmlerini sizlerle paylaştım. Siz en çok hangi diziyi merak ediyorsunuz? Lütfen yorum olarak bana yazın. Ekim ayında görüşmek üzere.